Haberin merkezi Show Ana Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün en önemli, en sıcak gelişmelerini aktarmak üzere huzurlarınızdayız. Ben Ela Rümeysa Cebeci. Siyasetle başlıyoruz. Terörsüz Türkiye süreci adım adım ilerlerken Cumhurbaşkanı Erdoğan da Mersinli şehit ailesiyle telefonda görüştü. Şehit babası terör bitince kurban keseceğiz deyince Cumhurbaşkanı Erdoğan terörü sindirdik yanıtını verdi.
seksen altı milyonun imzasını taşıyan bu mektup er ya da geç adrese ulaşacaktır.
Şehit ve gazi ailelerine seslenmiş, terörsüz Türkiye'yi anlatan mektubu kaleme almıştı. Mektuplar ailelere ulaşmaya başladı.
Şehidimizle sizleri cennetinde buluştursun.
Terör işi bitti mi kurban keseceğim milletin hayrı için.
Terörü zaten sindirdik.
on üç yıl önce Diyarbakır Lice'de şehit düşmüştü Ahmet Ünver. AK Partili yetkililer Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mektubunu şehidin Mersin'deki baba ocağına götürdü. Erdoğan da aileyi telefonla aradı.
Çok sevindik Cumhurbaşkanım. Allah razı ol. İnşallah bitirirsin kökten.
Türkiye'nin dört bir yanında da benzer görüntüler vardı. Şehit ailelerine Kur'an-ı Kerim ve bayrakla birlikte mektuplar iletildi.
Şehit ailelerimizi ve gazilerimizi inciterek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Şehitlerin aziz hatıraları da anıldı.
Şehidimizin de acısı çok ama bir o kadar da şerefi, gururu çok. Bir daha böyle şeylerle karşılaşmayalım.
Marmara Denizi'ndeki feci kazada yatı parçalanan iş insanı Halit Yukay hala aranıyor efendim. Arama çalışmalarında destek veren bir isim de Kıvanç Tatlıtuğ oldu. Ünlü oyuncu denizde kaybolan yakın arkadaşı için bölgede imkanı olan herkesin desteğini istiyor.
Sevgili kardeşim Halit Yukay'ın elim bir kaza sonucu ortadan kaybolmasının dördüncü günü, hatta bugün beşinci günün sabahındayız. Çok kritik saatlere girdik.
Sahil güvenlikle dalış yaptı, drone'la iz sürdü. Halit Yukay'ı arama çalışmalarına arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ da katıldı. Ünlü oyuncu bölgedeki herkesten yardım ve destek istedi.
Yerel balıkçı tekneleri ve tüm sivillerin yardımına ihtiyacımız var.
Yalova'daki limandan ayrılmış, Bozcaada'ya doğru yola çıkmıştı ama yatı parçalanmış halde bulundu. Günlerdir hem kayıp iş insanının izi sürülüyor hem de elim kazanın nedeni araştırılıyor.
İşaretli bölgede imkanı doğrultusunda keşif yapmaları, varsa bir ipucu ve bilgi vermeleri için Buradan sessiz çağrımdır.
Aramalara katılan Kıvanç Tatlıtuğ da kardeşim dediği Halit Yukay'ı bulabilmek için bölge halkına destek çağrısı yaptı.
Buradan bölgede yaşayan herkese nacizane çağrım. İşaretlediğim bölgede dediğim gibi sabah beşten itibaren arama yapmaya devam edeceğiz.
Kayıp iş insanının ailesi ve yakınlarının endişeli bekleyişi devam ediyor.
İbrahim Tatlıses'in adı sık sık skandallara karışan kızı Dilan Çıtak. Bodrum'da polisin üstüne araç sürmüş. Yaşanan gerginliğin ardından da gözaltına alınıp serbest bırakılmıştı. Habercilere açıklama yapan şarkıcı, olay büyüyünce reklam olmamak için kaçmak istedim dedi. Psikolojik destek aldığını söyledi.
Bağırarak beni orada durdurmak isteyince reklam olmak istemedim.
Dur ihtarına uymadı, aracını polisin üzerine sürüp kaçmaya çalıştı.
Olay istemlerimin dışında büyümeye başladı. Ve ben dikkat çektiğimizi fark ettim. Ve olayın gidişatını gördüm ve direkt kaçmak istedim oradan.
Gözaltına alınıp serbest bırakılan Dilan Çıtak, skandallarına skandal katan olayı ilk kez anlattı.
Polis bağırarak beni orada durdurmak isteyince reklam olmak istemedim. Bırakın ben gideyim demeye başladığım anda o serüven başladı.
Büyük tepki çeken o serüven yirmi yedi Temmuz'da Bodrum'da yaşanmıştı.
Ben bir ambulansa yol verdim. Çünkü orada bir kaza olmuş öncesinde. Ambulansa yol verince memur bey beni çevirdi, yani durdurdu ve ben dur ikazına durdum. Bana bir ceza yazdığını söyledi.
Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses'in şarkıcı kızı tek amacını uzaklaşmak olarak açıkladı.
Baktım o da olmuyor, polis önüme geçiyor, İnsanlar telefonlarını çıkarmaya başladı, camı kapattım, titremeye başladım, ağlamaya başladım, sinirlerim bozuldu. Silah sesi zaten artık son nokta oldu. Öyle bir görüntü vermek istemiyordum. Benim arabada köpeğim var ve ben evliyim, ben hamile olabilirdim.
Dilan Çıtak çok etkilendiği için olayın ardından psikolojik destek gördüğünü de anlattı.
Efendim Çanakkale'de yüreklerimizi de yakan yangın henüz tam olarak kontrol altına alınamadı. Evini alevlere kaptıran bir kadın yaşadığı dehşeti bir canım, bir telefonum, bir de kimliğim kaldı diyerek bakın nasıl anlattı.
Tavuklar vardı, onlar yanmış, üç tanesi kalmış.
Bir canım, bir telefonum, bir de kimliğim. Başka bir şey yok.
Koskoca bir hayattan, evden barktan geriye bir kendi, bir kimliği, bir de telefonu kaldı. Yangının kül ettiği enkaza baktıkça yüreği kanadı.
Bitti. Ev bitti, ben bittim işte. Kendim nefes alıyorum. on yıldan beri burada yaşıyordum. Her şeyim gitti, her şeyim.
Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde ağaçları yutan alevler yerleşim yerlerini tehdit edince hemen tahliye kararı alındı.
Kapıya çıktım, gün yüzü böyle kararmış. Aa dedim, güneş tutulmuş dedim. Gökyüzüne bakarken şu taraftan bir duman. Meğersem millet ayağa kalkmış.
Saçaklı köyünde yaşayan Faize Soran komşularının uyarısıyla evine dönüp kimliğini aldı.
Geldim evden kimliğimle telefonumu alıp çıkmamla bir oldu. Jandarma bizi hemen köyden çıkardı. Meğersem yangın gelmiş buraya.
Gün ağarınca soluğu yuvasında aldı ama
Bir canım, bir telefonum, bir de kimliğim. Başka bir şey yok. Bitti. Ev bitti, ben bittim işte. Kendim nefes alıyorum.
aynı köydeki Birgül Civir'in hali de ondan farksızdı. Yaşlı kadının malından mülkünden geriye sadece üç tavuğu kalmıştı.
Köyümüzde yangın, evimiz yandı. Tavuklar vardı, onlar yanmış, üç tanesi kalmış.
Avrupa ülkelerinden yaz tatili için gelen gurbetçilerin dönüş yolculuğu sürüyor. Sıla'dan gurbet yoluna düşenler vatan toprağından ayrılırken yine hüzünlendi efendim. Hatta bazıları gözyaşlarını tutamadı.
İçimizde bir burukluk var, şu an dönüyoruz.
Üzüntü her seneki gibi.
Vatandan da ayrılık. Ondan sonra
Kelimeler boğazına düğümlendi, hasret kalacağı memleketine ağlıya ağlıya veda etti.
konuşamayacağım, kusura bakma.
Ben otuz beş senedir oradayım, Hollanda'dayım. Ama illeki vatan başka bir şey, Türkiye başka bir şey bizim için.
Kimi Belçika'nın, kimi de Almanya'nın yolunu tuttu. Yaz tatili için gelen gurbetçiler dönüşte hüzünlüydü. Hasret henüz Kapıkule sınır kapısında başlamıştı.
İçimizde bir burukluk var, şu an dönüyoruz. Ama gelirken bir sevincle geliyoruz. <laughs> Şimdi artık yol bitmiyor bizim için.
Gelirken içlerini kaplayan o sevinç yerini hüzne bıraktı.
Kayseri'de oturuyorum. Belçika'da kalıyorum. Gelirken seviniyor, giderken üzülüyor.
Kayserili gurbetçinin sesi titredi, gözünden yaşlar süzüldü.
Ayrılırken de biraz zor oluyor. Vatandan da ayrılık. Ondan sonra konuşamayacağım, kusura bakma.
Girerken sevinç, çıkarken üzüntü. Memleket zaten Bingöl, yolumuz bayağı uzundu. İki gündür zaten yoldayız sırf buraya gelebilmek için.
İstanbul'da bazı gençler bunaltan sıcağa çareyi boğazın serin sularında arıyor efendim. Ancak akıntı yüzmeye pek de uygun olmadığı için asıl amaçları denize atlayıp atlayıp çıkmak. Muhabirimiz Murat Dada da bugün aynı deneyimi yaşarken güçlü akıntıda boğulma tehlikesi dahi atlattı.
Göster, göster. Tam benim stil. Pervane gibi döneceğim. Öyle bir atlama stili yapacağım yani şimdi. Onlar İstanbul Boğazı'nın atlayıcıları. Hepsinin farklı stilde atlayışları var. Yüzmüyorlar, işleri sadece atlamak. Bir de bu atlayışların da stilleri varmış. Bunun gibi böyle.
Ben uzaktan atlıyorum en iyi ya da kırlangıç.
Sen?
Ters salto.
Sen?
Balıklama.
Sen ne türlü atlıyorsun?
Ben genelde bodozlama olarak atlıyorum.
Bodozlama atlama nasıl oluyor? Bir tanesi mesela darbeli matkap gibi atlıyor böyle. Onu, onu, o nasıl bir atlayıştı öyle?
Matkap diyoruz ona biz ama şu an o abi yok burada. Kırlangıç var, balık var.
Kırlangıç var. O nasıl?
Evet. O da elleri yana açıyorsunuz.
E basitmiş.
Deneyin istiyorsanız.
Bomba bu değişik. Burada Türkiye'de kimse atlamıyor. Balıklama gidiyorsun ilk önce, sonra kapatıyorsun varmadan önce.
Bir göster bana bombalamayı. <laughs> Al abi al. Bir de ben atlayayım bakayım. Bir gösterin bana nasıl atladığınızı gösterin. Koşup atlayayım bir koşup. Koşup atlıyorum. Tolga yine ben donacağım ya. Yine donacağım ben. Ay! Su çok güzel. Kim attı beni?
Adam gitti, adama koşun. Adama koşun.
Ben diyorum ki oraya gidiyorum, o tarafa doğru akıntıya kapıldım adam. Kardeşim, denizin memleketi Giresunluyu, denizi olmayan Mardinli kurtardı.
Şarkıcı Emirhan Çakal on yedi Ağustos'ta Yenikapı'da vereceği konserle bir ilke imza atacak efendim. Çünkü Türkiye'de ilk kez bir konserde yüz on kişi sahnede aynı anda dans gösterisi yapacak. O ekibe bugün muhabirimiz de katıldı.
Senenin en unutulmaz gecesi olacağına adım kadar eminim.
Ben dört senedir dans ediyorum.
Hollanda'dan Çakal'la dans etmek için geldim. Bu şansı kaptığım için de çok mutluyum.
Sen tut Hollanda'dan buraya gel, Çakal'la dans et. Vay Çakal vay. Tam yüz on genç aynı sahnede koreografi yapacaklar. Aynı anda aynı hareketleri yapacaklar. Ve bunu on yedi Ağustos'ta Emirhan Çakal'ın konserinde yapacaklar. Peki sadece bunlar mı var?
Hayır, oraya gelenler bu kadar olmadığını görecekler.
Sürprizler geliyor, bekleyin.
Evet.
Gövdenin üst kısmını aşağı, yok.
Ha. Aşağı.
Sadece gövdenin üst kısmını.
Ha.
Sağa, sola, sağa, sağa. Bunu iki tur yapacağız.
Kolaymış be.
Son, iki, üç, dört.
dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki,
Yaklaşık biz yüz on kişilik bir dans ekibiyle, dans grubuyla sahnede olacağız on yedi Ağustos günü. Yani aslında burada bulunanlar sadece ekibimizin üçte biri.
yüz on kişi aynı anda dans mı edeceksin?
yüz on kişi aynı anda dans edeceğiz.
Ben seni arasından nasıl seçeceğim?
<laughs> O kadar iyi seçeceksin ki abi beni, ama o da on yedi Ağustos'ta sürpriz olsun.
Nehir, ne zaman başladın?
beş yaşından beri dans ediyorum.
Hoca anlatıyor, hiçbir şey anlamadım.
dört sekiz freestyle, freestyle, bir sekiz, bir dört. Sonra kapanış hareketine girelim.
Hocam o ne? dört sekiz dört sekiz free free.
Dansları ritim ritim sayıyoruz ya, sayı sayı sayıyoruz adımları. Öğretirken saymayı öğreniyorlar.
Bunların hepsi biliyor değil mi o dört sekiz dört sekiz?
Müziği sayıyoruz aslında biz.
Ha, ben o yüzden yanlış yapıyordum hepsini.
Hayır, o bambaşka bir şey.
Trabzon'dan kalpleri ısıtacak bir haberle devam ediyoruz. Birlikte güzel bir gün geçiren dedeyle dört yaşındaki torunu vedalaşma vakti geldiğinde bir türlü birbirinden kopamadı efendim. Nasıl mı? İşte yürek ısıtan o görüntüler.
Tek derdi torunuyla birkaç saniye daha geçirebilmekti. Yaşını aldırmadan aracın peşinden koştu. Dedeyle torununun vedalaşma anları izleyenlerin yüreğine dokundu. Trabzon'da yaşayan dört yaşındaki Buğlem ailesiyle birlikte dedesi Kemalettin Aydın'ın Düzköy ilçesindeki yayla evine gitmişti. Dedesiyle geçirdikleri zamanın ardından veda vakti gelip çattı. Ancak ayrılık çok zordu. altmış bir yaşındaki adam yaşına bakmadı, hareket eden aracın ardından koşmaya başladı. Anne Gülistan Aydın'ın kaydettiği o görüntüler sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. Ayrılığın ardından ikili tekrar buluştu. dört yaşındaki Buğlem bir solukta dedesinin kucağına atladı. Hasret gideren dede torunun mutlulukları görülmeye değerdi.
Ogüs bogüs.
Trabzon'daki bir mahalle kömür tesisi yüzünden siyaha büründü. Toz bulutları evlerin içine kadar sızdı. Mahalleli ne kapıya çıkabiliyor ne pencereye. Sağlıkları da tehdit altında olunca mahalleli isyan etti.
Gördüğünüz gibi Ali Kadir kömürle oynuyor. Kömür canavarı artık Ali Kadir oldu.
Eli, yüzü, ayakları her yeri karardı. Bahçede yeşilin içinde oynaması gerekirken evin içinde kömür tozuna bulandı. Kara bela sadece onun değil koca bir mahallenin kabusu oldu.
Bu şekilde her gün dört kere siliyorum ve her gün de bu şekilde çekiyorum.
Adam gelmiş tam evin dibine kadar kömürü sokmuş.
Trabzon Ortahisar'daki kömür işletmesi Çağlayan Mahallesi'nde isyana yol açtı.
Kömür soluyordur, resmen kömür soluyoruz. Sağlığımız risk altı altında.
İşletme iddiaya göre kapasitesinden fazla faaliyet gösterince ortalığı kömür bulutu kapladı. Evlerine hapsolan mahalleli kapıya pencereye çıkamaz oldu.
Ben hapiste olsam hapis hayatı daha iyi yaşarım. Cam açamıyorum, ben balkonuma hasret kaldım.
Dayanamıyoruz. Kapıya çıkamıyorum.
Kömür tozu evlerin içine kadar sızdı, mahsulleri heba etti.
Bak ben şu eriği yiyemiyorum. Bak burada, burada var, burada var. Şu hale görüyor musun?
İddiaya göre şikayetler de işe yaramadı.
Belediye başkanına gittim, hepsine hepsine gittim. Diyor ki sen diyor haklısın ama yapacak bir şey yok. Burada sağlık sorunu vardır, sakıncalıdır diye rapor var. Dava açtım, davayı kaybet. Ben davayı nasıl kaybederim? Ha bu Rusya'dan mı geliyor bu toz?
Mahalleli hayatlarını karartan soruna çözüm istiyor.
Buraya neye istinaden izin verildi buraya? Ben anlamış değilim.
Çorlu'da bir motosiklet sürücüsü yolu paylaşamadığı servis şoförünün önünü kesip baltayla saldırmaya kalktı. Çok korkan yaşlı adam o anları korkudan kızan gibi ağladım diyerek bakın nasıl anlattı.
Baltayla bana saldırıyor. Kelebek camımı kırıyor.
Hakaret edip dikiz aynasına saldırdı, baltayla camını parçaladı. Çok korkan yaşlı adam hala şoktaydı.
İnanır mısınız? Kızan gibi, yani bildiğimiz bebek kızanlar gibi hüngür hüngür ağladım.
Emekli otobüs şoförü Arif Küpelioğlu servis minibüsüyle Çorlu'da yoldaydı. Bir motosiklet sürücüsüyle aralarında yol verme meselesi yüzünden tartışma çıktı.
Olur olmaz hareketler yaparak benim aracıma dokundu. Ben de gayri ihtiyari frene basıp korna öttürdüm. Hakarette bulundu.
Aracıyla önünü kesen trafik eşkıyası dikiz aynasını kırmaya çalıştı. Sepetinden çıkardığı baltayla da camı kırdı.
Gücüme giden bu yaşıma rağmen ilk defa böyle bir olay geldiğine inanır mısınız? Kızan gibi, yani bildiğimiz bebek kızanlar gibi hüngür hüngür ağladım.
Onu bebek gibi ağlatan zorba yakalanarak tutuklandı.
Caydırıcı değil, yapıcı cezaların almasını, verilmesini istiyorum.
Show Ana Haber'in burada sonuna geldik. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.